Ford sormuş arkadaşlarımız. Ford'dan devam edelim. Orada da bir ne tatlı üçgen o ya.
Ha, evet. Üçgenler.
Bir, bir sürü şey soracaktım, söyleyecektim. Üçgeni görünce lal oldum.
Tabii.
<laughs>
Evet evet. Burada hem yeşil ve pembeyle çizilen bir üçgen var. Bir de önceki tepeyle kırılmadan gelen ve daha önce pullback aldığı bir kompleks pullback destek bölgesi var.
Ya şey olur ya bu e, matematik severler onu daha iyi bilirler ya da böyle Instagram'da izleyenler e, falan onları çok görür. İşte şekle baktığınızda kaç üçgen görüyorsunuz diye. Şimdi bu, yani ne tatlı üçgen o dediğim tek üçgen değil.
Sen aslında sen anladım ama senin gördüğün şey şu. Pembe ile yeşili gördün sen. Çünkü ilk başta üçgen deyince bu görünüyor.
Ana üçgen de o ama e, sıkışan ve kıran üçgenler var.
Tabii doğrusu bu. Bravo, harikasın. Tabii tabii. Bravo.
Dolayısıyla o yani şekilde kaç üçgen gördüğüm burada çok önemli.
Aynen öyle. Bak bu pembe çizgiyle beraber şu elli beş günlük hareketli ortalamaya baksana turuncuya.
Hı hı.
Bak bu pembeyi ben elle çiziyorum ya. Şu turuncuya bak. Onda ne kadar korelasyon kurmuş gördün mü? Elle çizmiş gibi. Kardeş kardeş takılıyorlar.
Hı hı.
Kol kola girmişler. İşte bütün hikaye de orada. Ford Otosan'da. elli beş. Neymiş o?
elli beş, doksan sekiz buçuk.
doksan sekiz buçuk. Şimdi Aselsan'da yeni bir yükseliş direnci için iki yüz iki büyük kapanış şartını arıyoruz dedik ya.
Hı hı. Burada da doksan sekiz buçuk.
doksan sekiz buçuk büyük kapanış. İkinciyle de teyit arıyoruz.
Hı hı.
Buradan kurtulacak ki yüz doksan sekiz buçuk iki kapanışta buradaki bu düzeltme yapısı veya üçgen yapısı up, yani yukarı yönlü bir kırılım tetikleyeceği için doksan sekiz buçuğun üstünde oyun planı yukarı döner.
Hemen bakacağız fibolarımıza ne diyor?
yüz yedi kırk,
yüz on iki yirmi.
yüz on iki yirmi ara,
yüz yirmi altı sıfır beş.
yüz yirmi altı, yüz otuz beşte ana hedef olacak şekilde bak. Geçtiği zaman oluşabilecek bir e, örnek simülasyon yapıyorum. Yatırım tavsiyesi olmayan tecrübemle yapıyorum bunu.
Hı hı.
Böyle böyle. Tamam, zaman zaman salınabilir. Buraya doğru trend düşüşten yükselişe dönecek. Örnek ver Selçuk. Buyurun burada. Bak. Sana yaşanmış bir tanesini göstereyim. Kırıyor. Ben ne çizdim? Buna benzer bir şey çizdim.
Aynısı.
Teknik analiz ve sermaye piyasaları geçmişte yaptığı hareketleri ve geçmişte gördüğü fiyatları unutmamak gibi bir klasik alışkanlığı vardır.
Tekrar görmek istiyor.
Tamam, iki, yani doksan sekiz buçuk geçilene kadar onu da anlatalım.
doksan sekiz buçuğun üstünde büyük kapanışı gelene kadar doksanlara doğru üçgenin içindeki sıkışma bir süre daha devam edebilir yine. Bu anlamda ben Ford Otosan'la ilgili e, ben trend değil, ben yatırımcıyım ve ucuz fiyata hastayım diyenler. Bak ben yatırımcıyım ama bak trend trader alıp hemen gitsin ister. Yatırımcı öyle bir sorun yoktur. Alıp bekler.
Tamam, alır bekler.
Bak onlar için söyleyeyim. doksan ama özellikle seksen altı seksen. Şey seksen altı buçuk. Bunu yıldızlıyorum. Ben doksan sekiz buçuğun üstüne geçmesinin önemi yok. Ben düzenli olarak yatırımımı yaparım diyorsan doksan ama özellikle seksen altı buçuklara doğru sarkmalar e, bence e, uzun vadeli yatırımcı için önemli bir törpülenmiş bir fiyat bölgesidir.
O fiyata bakmaksızın alanlar için.
Alım tavsiyesi demiyorum.
Hı hı.
Düşüşler alım fırsatıdır demiyorum. Burası önemli bir törpülenmiş fiyattır. Ama şunu unutmayacağız. Düşerken almayı tercih eden de, trade eden de şu gerçeği kendine aynanın karşısına geçecek ve kendine şunu söyleyecek. Bu hisse doksan sekiz buçuğu geçmeden gitmeyecek. Bitti.
Tamam, onu koy kenara. Bir, e, şey, ona göre al bakalım.
Bravo.